Kim lan bu adam?
Adam karanlıkta görüyor.
Yürüyün lan.
Hadi, hadi!
Arabaya bin.
Yaralanmışsın. Ne yapacağız?
Önemli bir şey değil.
Yardım edeyim mi?
Yok.
Kan izi var.
Ben vurdum.
Ama çok kanıyor.
Oradalar, gidiyorlar. Dur. Sevda arabada.
Uygar sen benimle gel. Onlar bizi senin arabayla takip eder. Yürü.
Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi.
Eyvah! Geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar. Ne yapacağız?
Sakin ol.
Uygar, neye bulaştın oğlum sen? Kim olan bu herif?
Kimse kim pilot? Ben sana adamı orada vur diyorum. Sen niye vurmuyorsun herifi?
Şşş, hop. Orada dur Uygar. Sen beni ne sandın oğlum? Tetikçi miyim lan ben seni? Öyle vur deyince vuracakmışız.
Can borcunu unuttun galiba pilot ha? Ne zaman ihtiyacın olsa ara koşarak gelirim diyordun.
Gelmedik mi? Uygar, sen de gözlerinle gördün işte. Tam vuracakken adam karanlıkta saldırdı. Yarasa gibi adam. Bak Uygar, bu herif sıradan bir herif değil. Ben seni uyandırayım. Değil mi lan Vedat?
Adam iyi pilot.
Ha. Peki o kız kim Uygar? Ha?
Sevda mı?
Hı.
Sevda benim sevgilim.
Sevgilin mi?
Evet sevgilim.
Hiç öyle durmuyordu Uygar. Herifle tıpış tıpış gitti kız.
Ya bilmiyorsun bir de konuşuyorsun pilot. Adam kızın ailesini öldürmekle tehdit etti. Kız onun için gitti herifle. Kız bana sığınmıştı. Koruyamadım. Sevdiğim kızı koruyamadım. Bunun insana neler yaptırabileceğini biliyor musun sen? Bir de karşıma geçmiş tetikçi miyim ben senin diyorsun.
Vay şerefsiz vay. Vay şerefsiz vay. Bas gaza Vedat. Vedat bas gaza, gidip bulalım şu karanlıkların adamını. Bundan sonra yarasa olsa elimizden kurtulamaz. Bas gaza Vedat!
Kolun çok kanıyor. Hastaneye gitmemiz lazım.
Hayır hayır, hastane olmaz. Orada bulurlar bizi. Kim?
Annem.
E açmayacak mısın?
Ne diyeceğim? Peşimde silahlı adamlar var mı diyeceğim.
Kahretsin.
Ne oldu? Niye durduk?
Işık.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Şimdi kıstırdık onu. Hadi inin.
Hadi.
Silahları gizleyin. Dikkat çekmeyelim.
İn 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 hadi hadi hadi.
Geliyorlar.
Dur, kornayla trafiği açamazsın. Torpidoda bir tablet var, onu ver hemen.
Tableti ne yapacaksın?
İstersen soru sorma şu anda bana. Ne diyorsam onu yap.
Tamam, sormuyorum. Sakin oluyorum. Sakin oluyorum. Sakin oluyorum. Geliyorlar, yaklaşıyorlar. Ne yapıyorsun şu anda?
Hadi.
Ya bir şey söylesene, ne yapıyorsun?
Bir sakin ol.
Ya bir de sakin ol diyor, ne yapayım ya? Yaklaşıyorlar, ne yapacağız? Ne yapacağız diyorum sana, yaklaşıyorlar.
Hadi.
Geldiler. Geldiler, geliyorlar. Geldiler.
Heh. Oldu işte.
Vedat ne oluyor lan?
Işıklar bozuk herhalde.
Al bunu, ben ne diyorsam onu yap.
Gidiyor. Pilot yeşil.
Vedat ne oluyor lan?
Çabuk arabaya hadi. Hadi hadi. Çabuk.
Yürü yürü.
Ne yapacağım şimdi bununla?
Ben söylediğimde sağ alttaki tuşa basacaksın.
Tamam.
Şimdi.
Bastım.
Ne oluyor lan?
Işıkları değiştirdi. Kaçabilmek için ışıklarla oynadı. Nasıl yaptı bunu ya? İmkansız bu.
Karanlıkların adamı, ışıkların da efendisi çıktı değil mi? Kim ulan bu herif?
Nasıl ya? Nasıl yaptın bunu?
E sen yaptın ya.
Ben bir şey yapmadım. Bas dedim bastım. Hadi anlatsana nasıl yaptın bunu?
Ya zor bir şey değil. Trafik ışıkları kablosuz ağla çalışıyor. Oraya girmek yeterli.
Bunu nereden biliyorsun?
Ya yazılım işlerinden anlarım biraz. Torpidoya koyabilirsin.
Anlamıyorum ya, anlamıyorum ya. Herif avucumuzun içinden kaçıp gitti.
Benim de anlamadığım şeyler var. Sen hele bir sahile çek bakalım Vedat.